Like Turkish delight, but the Mersin one.
Zaten kardeş Belediyeyiz. Geleceğiz ziyaretinize.
Evet. Şöyle ikram edelim. Bezelyenizden ister misiniz? Yerse bol bol yersiniz ama burada da verelim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Afiyet olsun.
İlk defa yiyorsanız dile dileyin. Kereviz Mersin'e özgü.
Merhaba. Çok teşekkür ederiz. Desteğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Mersin partneriyle olmasından dolayı büyük bir memnuniyetimiz var. Bu vesileyle başkanımızın da size selamlarını, sevgilerini sunmuş olmak isterim.
Çok teşekkür ederiz. Selamlarımızı söyleyelim.
Kendisinin Vahap Bey'e çok sevgilerini.
Mersin de çok güzel. Ben Mersin'de okudum.
Sevinirim. Sağ olun.
Aradık hemen kabul etti sağ olsun. Şöyle bir fotoğraf çekelim.
Başarılar diliyorum.
Mersin'e
Teşekkürler. Teşekkürler. Hoşçakalın. My name is Eylem Eren. I am working for Mersin Municipality.
It's the first time, and I will wish such a huge wish for me in my life, okay? So
Amazing. Almost all your food.
Yes. Diyarbakır
delicious, delicious. Thank you so much. I like it very much.
En azından başka yörelerin kendi yörelerine ait olan Gıda olsun, yiyecek konusuna olsun tanıtımı bizim için, bizim açımızda çok çok iyi. Yani en azından bir değişiklikti. Şu anda gördüğünüz gibi Mersin yöresine ait kelebit. Yani onu da beğendik. Ya hepimiz normalde yani diyelim ki kardeşiz yani sonuçta yani bir araya gelmemiz, bu sıcaklığı hissetmemiz de güzel bir olay.
Fuar çok güzel, bütün yemekler, her şey çok güzel. Özellikle şuradaki cezere harikaydı. Mersin Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Fuar kesinlikle çok gerekli halklar için, şehirler için, şehirlerimiz için. Birbirlerimizi tanıma amaçlı gastronomi hele turizmin tetikleyicisi diye düşünüyorum. Tanıtmak çok güzel bir şey. Ben şahsen Mersin'i çok biliyorum. İnsanlarımızın birçoğu biliyor. Mersin'i de böyle bir fuarda, böyle bir etkinlikte görmek gerçekten çok güzel, sevindirici. Gördüm. Ürünler de bildiğimiz ürünler, kerebiçler, cezeryeler, hepsi çok güzeldi, çok beğenildi. Yani şahsen Mersin standını burada görmek beni mutlu etmişti. Cizre olarak biz, Mersin olarak siz veya bütün diğer şehirler bence bunu ihmal etmemeliler. Şehirlerimizin tanıtımı için gerekli bir şey. Her şey çok güzeldi. Vahap Başkanımızı burada görmek bir başka güzel olurdu. Onu kesinlikle görmek isterdik.